Ney pahalı oğlum?
Yüzde seksen bir yedi bir.
Ney?
Yüzde seksen bir yedi bir yedi dokuz yedi.
İndirim mi var?
Evet, indirim.
Neylerde indirim var?
Yani şu kıyafetler var ya, çok pahalı onlar.
Çok mu pahalı?
Evet, hem de yüzde sekiz indirim.
Hangilerinde indirim yok?
Samsun'da indirim var. Yüzde dokuz indirim.
Yüzde dokuz indirime mi?
Evet, yüzde dokuz.
Yanındaki kırmızıda kaç indirim var?
Yüzde dokuz beş indirim.
Yüzde dokuz beş. Ee, peki şu, şu elbiselerde?
Yüzde dokuz bir yedi.
Ay. Peki peki şu, şu mankenin üstündeki elbisede kaç var?
Dur, tam şu sekiz lira.
Sekiz lira.
Evet.
Tamam, annen nerede?
Dur, şuradaki ayakkabıları aldı. Sekiz dört bin lira.
Tamam oğlum. Sen ne alacaksın kendine?
Tam şu da dokuz indirim beş lira.
Hmm. Sen kendine ne alacaksın sen?
Bak, şimdi kendime ne alacağım? Şunu alacağım. Peki. Şunu giyeyim ilk önce.
Ama o bayan şeyi.
Bayan şey değil.
Bayan şeyi oğlum. Sen bayan mısın?
Şu da dokuz indirim, dokuz.
Tamam oğlum. Başka neler var? Gel göster bize.
Gel. Bunlar da var. Bu, bu dokuz indirim.
Tamam oğlum.
Bu da bu da beş indirim.
Tamam oğlum.
Şu çiçekler de beş yüz indirim.
beş yüz indirim.
Evet. Bunlar da alasım yok ama biraz oyuncak yapraklar.
<laughs> Tamam, bırak, yapraklarına dokunma, kırılır. Şu çantaları göster bana, çantaları.
Sonra
Bak şurada çant.
bu da dokuz beş indirim, dokuz beş indirim.
İnsanlara tavsiye ediyor musun? Gelsinler mi?
Evet. Bu da var istersen.
Tamam, şu çantalar nasıl çantalar? Bak bak.
Şu çantadan da dokuz indirim.
Hep dokuz indirim. Başka indirim yok mu?
Bu da dokuz beş indirim.
Tamam, bu şapkayı bir tak bakayım nasıl oluyor.
Tamam.
Gel.
Ama onlar
Gel. Bu bak bakayım, şapkayı tak da bir bakayım sana. Bak bakayım. Bu şapka kaç lira?
dokuz beş bin lira. De dokuz lira.
Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tak.
Sen de bir.
Tak bakayım şapkayı.
Ben sen ben taktım sen.
Ben takamam.
Şimdi de bu bu pantolon da dokuz beş indirim, dokuz beş indirim, dokuz beş indirim, dört indirim.
Tamam.
Ama bunlar da bunlar da dokuz beş dokuz beş indirim. Bu da dokuz beş dokuz beş şapkası da dokuz beş.
Tamam hadi bu tarafa gidelim hadi.
Tamam.
Yürü yürü yürü.
Bu da hmm, sekiz lira.
Tamam hadi yürü.
Gel peşimden. Bu da sekiz dört lira.
Tamam.
Gel. Bu da en pahalısı bu da. Dokuz bir lira.
Tamam.
Çadırım burası benim.
Gel lan buraya oğlum. Ayıp ayıp oğlum. Gel. Gel buraya. Gel, öyle olmaz, öyle olmaz. Gelsene oğlum buraya. Lan elbise düşmüş yere. Lan bize kızacaklar. Gel şuraya ya. Gel ya.
Ya, ya bak burası benim piknik alanım.
Olmaz olmaz oğlum.
Piknik alanım.
Tozlu tozlu oralar tozlu. Hadi gel.
Pik, ya.
Şımarma.
O zaman ben de burada bıyıklı olayım.
Bıyıklı mı?
Uzun uzun ha.
Pahalı.
Kadından aldım.
Pahalı mı?
Of ya sü- sünnetçi gibi oldum boş ver.
Ne? Anne çok pahalı bırak bak. Çok pahalı bırak.
Bak bak bak.
Onu yerine bırak.
Tamam tamam bakayım bir bakayım.
Yerine bırak.
Ne yapıyorsun? <laughs> Yerim seni ben.
Ya bak bak. Bu da dokuz beş indirim, dört bin indirim.
Tamam. Çıkartma tamam.
Bu da dokuz beş indirim, dokuz beş.
Tamam oğlum.
Yani ama ama bunun kolu yok.
Var var da çok uzun. Hadi. Tamam oğlum.
Bu da bunlar da bu pijamada dokuz beş yazıyor. Bak fiyatını oku. Kaç lira?
dört yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Bu da
Osman bu model bu model aynı mı sence?
evet.
Manken gibisin oğlum maşallah. Tamam çektim.
Bakayım. Bakayım.
Hay düştü.
Bakayım.
Boran yüzde elli indirim mi var sende?
İşte.